Şimdi Dublör Yayınları T Y T fizik sorularının çözümleri B kitapçığı. Şimdi bir optik sorusu, optiğin içindeki başlıklardan renk konusunu, gölge yarı gölgeyi birlikte içeren bir soru. Şimdi burada bir engelimiz var, ortasında bir delik. Burada bir ekran var. Şimdi çocuklar dikkat edin. Bir, optik deneyleri, ışık yani, aç, tamamen karanlık ortamda yapılmak zorunda. Zaten soruda da ne demiş? Karanlık ortamda olacak. Ardından iki, bu perde tüm renkleri yansıtma özelliğini göstermesi için beyaz perde olmak zorundadır. Ardından sorunun çözümüne bakalım. Bu ışık kaynakları, noktasal ışık kaynakları varken perdede oluşacak görüntüyü soruyor. Şimdi optikte daima şunu dedik, gölge yarı gölge kısmında özellikle. Uç noktaları zorlayın. Şimdi bir, burada sarı var, burada mavi ışık kaynağı var. Şimdi buradan çıkan ışınlar her yönde ve doğrultuda yayılacak. Yayılırken saydam olmayan, engele takılanlar öbür tarafa geçemeyecek, deliğin içinden geçenler ekrana düşecek. O halde bunu yapalım. Üst noktaya gönderdik. Bir de alt noktaya gönderelim. Şurası, şu kısım ne olacaktır? Kırmızıyı sarı olarak algılayın. Sarıdan ışık alacak olan kısımdır. Ardından, ardından şurada mavi var. Maviyi de gönderiyoruz. Şöyle bir ifade oluyor. Şimdi birinci dikkat edeceğimiz olay şu. Üstteki daire küçük, alttaki dairenin ne olması lazım? Büyük. Otomatikman iki şık kalır. A, B şıkkı dışındaki şıklar elendi. Şimdi dikkat edin. Şurası, şu kısım taradığım maviden ışık alıyor. Bu kısım sarıdan ışık alıyor. O halde ne oldu? Şu kısım mavi, şu alt kısım sarı. Şu ikisinin üst üste bindiği, sarıyla mavinin bindiği yer ne olacak? Şimdi çocuklar temel bilgi olarak şunu söylüyoruz biz. Sarıyla mavinin kesişimi beyazdır. Bu bir bilgi. Ancak bu bilgiyi Ö S Y M bazen kendisi veriyor. Dedi ki geçmiş yıllarda kırmızı ile yeşil kullanmıştı bunların yerine. Kırmızı ile yeşilin birleşimi sarı olduğuna göre demişti. Şimdi burada sarı ile mavinin birleşimi, kesiştiği yer, üst üste bindiği yer ne olacaktır? Beyaz olacaktır. İki, üstteki daire alttaki daireden daha küçük olacaktır. O halde ne olacaktır? Şu kısım mavi, Şu kısım sarı, ortası ise sarı ile mavinin birleşimi beyaz olmalıdır. Yani gidip burada yağlı boya çalışması yapıp sarı ile mavinin birleşimi yeşildir demeyin. Zaten öyle bir şık da yok ama bu soruda şanslı düşüyor. O halde doğru cevaba ne diyoruz? Doğru cevap B şıkkıdır. Evet çocuklar. İkinci soru bir elektrik devresi sorusu T Y T'de. Şimdi soruda şunu diyor. Özdeş lambalardan kurulmuş bir elektrik devresi diyor. Buna göre elektrik devresinde kaç lamba ışık vermez? Dikkat edin, kaç lamba ışık vermez? Gidip verir bulup onu işaretlemeyin. Dikkatli olun, ters bir soru. Yani vermez. Kolay ancak ters. Şimdi burada bir kere şunu söyleyeyim. Bir, lambaların özdeş olmasına gerek yok. İki, hangi lambalar ışık verir vermez konusunda tamamen harflendirerek kısa devre yapan lambaları bulacağız. O lambalar ışık vermeyecek. Şimdi harflendirirken ne yapıyorduk? Üreticinin bir ucuna bir harf, diğer ucuna başka bir harf kullandım. K ve L. Önüme direnç gelene kadar aynı harfi kullanıyorum. K, K ve K. K'nın gidebileceği hiçbir yer kalmadı. Gelelim öbür tarafa. L, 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 L. Ancak buradan şunu göreceğiz. Bu L aşağıda da direnç olmadığı için aynısı devam edecek. İki tane aynı harf arasında kalıyorsa bu lamba bir kere ne olmaz? Işık vermez. Bu bir. Bu tarafa gidelim. L, L, L. Dikkat edin, farklı iki harf arasında bu lamba ne yapar? Işık verir. L dedik. Farklı iki harf arasında bu lamba da ışık verir. Buraya da L dedik. Burası da L. Bu lamba da farklı iki harf arasında ışık verecektir. O halde burası da L, burası da L. Dikkat edin gene. İki tane aynı harf arasında kaldığı için bu lamba da kısa devre yapacaktır, çalışmayacaktır. O halde ışık vermeyen lamba sayısı iki tanedir. Doğru cevap Adana. Evet çocuklar. Çok kolay bir şekilde hata yapılacak bir soru. Basınç sorusu. Soruyu dikkatli okumadığımızda hata yapılır. Açık söyleyeyim. Önce ben B şıkkı dedim. Sonra cevaba baktım, A şıkkıymış. Neden öyle olduğunu bir daha okumak zorunda kaldım. Siz de dikkatli olun. Şimdi burada diyor ki açık hava basıncının P sıfır. Yani dışarısı P sıfır.
Ortamda işte iç içe konulmuş kaplardaki gazlar şekildeki gibi dengededir. Şöyle demiyor. Şu şekilde olup işte burası A gazı. Ardından şurası diyelim ki başka bir yer olsun. Şurası da B gazı. Bu şekilde durup bundan sonra şu duruma dengeye geldi demiyor idi. Eğer böyle olsaydı A gazının basıncı başlangıçta B gazının basıncından büyüktür derdik. Çünkü nedir? Basınç hareketi çoktan aza doğru olup dengeleyecektir. Ancak burada dikkat edin ifadeye. Kaplardaki gazlar şekildeki gibi dengededir. Yani denge durumundaki basınçları soruyor. O halde denge durumu bu şekilde ise her yerde basınç ne olmuş olması lazım? Eşitlenmiş olması lazım. Bir kere bu zarda bir esneme yok. O zaman X ile Y bir kere birbirine eşit. Sıkıntı yok. Ardından bakıyoruz Y zarı buradayken ile Y'deki zarı sağa doğru itilmiş. Ama itilmeden öncekini sormuyor. Şu an soruyor. O halde nedir? Her yerde basınç eşit olacağı için dengede kaldığına göre P X eşit P Y eşit P sıfır. Doğru cevap Adana'dır. Evet çocuklar, bir ısı sıcaklık, daha doğrusu genleşme sorusu. Şimdi boyları farklı şekilde görüldüğü gibi X ve Y var. Şekildeki gibi yan yana getirildiğinde e, aralarında ısı alışverişi oluyor. Şimdi bakalım. Aralarında ısı alışverişi oluyor. Yani nedir? Dışarıya ısı kaybı yok. Dışarıdan da ısı alma yok. Yani biri alacak, biri verecek. Ardından bakalım, ısıl denge sağlandığında boyları eşit oluyor. Şimdi boylarının eşit olduğu yeri neresi olacaktır? Arada bir yer olmak zorunda. Çünkü neden? Bir, eğer burada olsa ikisinin sıcaklığı azaldı, ikisi ısı verdi. Şurada bir yerde boyları eşit olsun yukarıda. İkisinin boyu arttı, ikisinin sıcaklığı otomatikman ikisi de ısı aldı demek. Ama tekrar diyorum, olması gereken temel ifade ne? Biri ısı alacak, biri ısı verecek. Hal değişim sıcaklığı da olmadığından dolayı otomatikman boylarında değişme olur. O zaman boyları burada bir yerde eşit olacaktır. Boylarının eşit olduğu eşit olduğu yer.
Ha, burada yer derken dikkat edin. Burası değil, burası değil, tam ortası da olmayabilir. X'e daha yakın olabilir, Y'nin tepesine daha yakın olabilir. O yüzden orada kesin bir şey demiyoruz. Sonra bakıyoruz şimdi. Bir, Y çubuğunun boyu ne oldu? Y çubuğunun boyu kısaldı. Y çubuğunun boyu kısaldıysa Y çubuğunun sıcaklığı azaldı. O zaman Y çubuğu ısı verdi. Aynı şekilde Y'nin boyunun kısaldığı gibi X'in boyu artıyorsa o zaman X'in sıcaklığı arttı. O zaman X ısı aldı. İlk sıcaklıklarını düşünecek olursak ilk sıcaklıklarında o zaman X'in sıcaklığı Y'nin sıcaklığından ne olacaktır? Daha küçük. Şimdi yargılara bakalım. Isıl dengeye geldiğinde boylar eşit olduğuna göre hangileri kesinlikle doğru? X çubuğu ısı almıştır. X çubuğu ısı aldı. Birinci yargı şu ifade doğru. İkinci yargı çubuğun boylarındaki değişimler eşittir. İlk başta söyledik. Nerede eşit olduğunu bilmiyoruz. Arada bir yerde eşit. O yüzden ikinci yargı doğru olabilir ama kesinlik sorduğu için yorum yok. Üçüncü yargı Y çubuğunun ilk sıcaklığı X çubuğunun daha fazladır. Zaten ne dedik? Y ısı verdi, sıcaklığı azaldı. X ısı aldı, sıcaklığı arttı. Isıl dengede ise son sıcaklıkları eşit. O halde ilk sıcaklığa baktığımızda Y'nin ilk sıcaklığı X'inkinden büyüktür. Üçüncü yargıda bu doğrudur. O halde bir ve üç yargıları doğru. Cevap Denizli. Şimdi çocuklar beşinci soru. Bir grafik sorusu ama bu soru basınç sorusu olarak sorulabilir. Hacim sorusu olarak sorulabilir. Sıvı yüksekliğin zamana göre değişim grafiği denilebilir. Her şey denilebilir burada. Dikkat edin. Şimdi bakıyoruz. Soruda ne diyor? Şekildeki gibi bir tane kabım var. Orada üstünde de bir musluk var. Ondan sonra dönmesi, önüne yerleştirerek dökülmesi sağlanıyor. Bu gözlemlerden faydalanarak aşağıdaki verilen grafiklerinden hangisi çizilmiş olabilir? Şimdi soruyu şöyle bir izah edelim. İlla ki bunu soruyor değil, başka şey de soruyor olabilir. Şimdi musluktan her T sürede V hacminde sıvı akacak. Yani her T sürede. Çünkü musluğun ayarıyla oynamıyor. Musluk devamlı aynı ayarda. Her T sürede V hacminde sıvı akacak.
Sormuyor ama şu sıvı yükseklikleri de H bir, H iki, H üç kadar her defasında artacak. Şimdi bir kere yükseklik artışı için ne deriz? Burada yükseklik artışı daha fazla olacağı için H bir büyük, H iki büyük, H üç olur. Bu soruyu şöyle de sorabilirdi. Kabın tabanına etki eden sıvı basıncının değişimini sorabilirdi. O halde sıvı basıncı neydi? Sıvı basıncı H, B ve G. Aynı sıvı akıyor, aynı ortamda. O zaman sıvı basıncı ne ile orantılıdır? Yükseklikle. O halde sıvı basıncının veya yüksekliği zamana göre değişim grafiği dendiğinde yükseklik devamlı artıyor. Ama artış bir öncekine göre daha az arttığı için eğimi azalan. Şimdi bakalım şıkları bir yorumlayalım. Yoğunluğun hacimle oranı. Şimdi tek sıvı akıyor, aynı sıvı. Yoğunlukta bir artış, yani öz kütlede bir artış olmaz. O zaman A şıkkı değildir. Şimdi bakıyoruz bir B şıkkına, diğer şıkka. Hacim devamlı artıyor. Hacim artarken kütle sabit. Ama devamlı sıvı akıyor. Kütlede ne olur? Artış olması lazım. O zaman bu da gitti. Ardından sıvı yüksekliğin zamana göre değişimi. Sıvı yüksekliği ne yapacak? Artacak. Ama artış nasıl olacak? Düzgün olmayacak. Yani böyle eğimi her yerde eşit olmayacak. O zaman buna da güle güle dedik. Geldik D şıkkına. Hacim zaman grafiği vermiş. Her T sürede ne dedik biz? Eşit hacim artacak. O halde eşit hacim artıyorsa, yani kaba doluyorsa, o zaman her bir zaman aralığında eğim sabit kalacaktır. Cevap Denizli'dir. Çocuklar, altıncı sorumuz bir hareket sorusu. Hareket sorusunda dikkat edin, temel bilgiler. Bazen okyanusta yüzüp de derede boğulma olayı söz konusu olabilir. Hem bu sizin için geçerli, hem maalesef bu soruyu hazırlayan arkadaş, fizikçi arkadaş için de geçerli bir ifade. Neden olduğunu birazdan açıklayacağız. Şimdi soruyu okuyalım. Şekildeki yarım daire var. İşte V X buradan, V Y de buradan harekete geçip L noktasında karşılaşıyorlar. Ardından buna göre cisimlerin hareketleri için yargılarından hangileri doğrudur? Bir. Şimdi soruyu hazırlayanın mantığıyla çözeceğim. Dikkatli olun. K'dan ikisi aynı anda çıkıyor, ikisi aynı anda L'ye varıyor.
Diye düşünmüş vatandaş. Ona göre çözeceğim. Ardından sorudaki ifade eksikliklerini de birlikte göreceğiz. Şimdi ikisi aynı anda K'dan çıkıyor. İkisi de aynı anda L'ye varıyor. Şimdi baktığımızda sürat neydi? Yol bölü zaman ifadesi değil miydi? Şimdi ikisi aynı anda K'dan çıkıp ikisi aynı anda L'ye geliyorsa o halde nedir? K ile L birbirine eşittir. Ardından bunun aldığı yol, bunun aldığı yoldan fazla olduğuna göre sürat için X'inki X yolunu aldı, T sürede, bunların ikisi de T'ye eşit olsun. Y'ninki Y yolunu aldı, T sürede. O halde burada ne diyeceğiz? Dikkat edin. Süratleri eşittir demiş. T'ler eşit. X'in aldığı yol, Y'nin aldığından büyük, aldığı yoldan büyük olduğu için X'in sürati Y'nin süratinden büyüktür. Bir yanlış. Şimdi ikinci yargıya gelelim. Yer değiştirmeleri eşittir. Yer değiştirme neydi? İki nokta arasında çizebileceğiniz en kısa yol. Yani neydi? Doğru parçası. Mesela bir cisim A'dan başladı, B'ye gidiyor. Biri böyle gidiyor, biri şöyle gidiyor, öbürü de şöyle gidiyor. Üç tane hareketli olsun. Bu üç hareketlinin de yer değiştirmeleri nedir? Birbirine eşittir. Ve şunu unutmayalım. Yer değiştirme nasıl bir ifadedir? Vektörel bir ifadedir. Şimdi burada baktığımızda iki cisim de K'dan harekete başlayıp L'ye gidiyor. Bu dolanarak gitmiş, bu dümdüz gitmiş. Her ikisinin yer değiştirmeleri eşittir. İkinci yargı doğrudur. Şimdi üçüncü yargıya geldiğimizde hızları eşit. Hız vektörel bir ifadeydi. Tekrar diyorum. Sürat, skaler, hız, vektörel. Hız eşittir neydi? Yer değiştirme bölü zaman. Şimdi burada dikkat edin, bir vektörün bir sayıya bölümü bir vektördür. Hani şu vektör ifadesi değil. O halde şuradaki şu ifade ne diyoruz biz? Yer değiştirme diyoruz. Şimdi bakıyoruz. X için X'in yer değiştirmesiyle X'in yer değiştirmesiyle Y'nin yer değiştirmesi birbirine nedir? Eşittir. Bu halde X'in hızı X'in yer değiştirmesi bölü zaman, zamanlar eşit. Y'nin hızı Y'nin yer değiştirmesi bölü zaman dediğimizde zamanlar eşit.
Yer değiştirmeler de eşit olduğu için üçüncü yargıda X ile Y'nin hızları yani vektör ifadeleri birbirine eşit olacaktır. Üçüncü yargı doğru. Ancak buna göre yaptığımızda cevap iki ve üç. Yani buna göre derken ne dedik? Aynı anda K'dan çıkıp aynı anda L'ye varıyor. Bunun hakkında, bu ifade hakkında bir bilgi yok. O yüzden bu sorunun cevabına yalnız iki diye cevaplayan arkadaşlar varsa ona da üzülmesinler. İşte bu Denizli şıkkı, bu da Bursa şıkkı. Üzülmesinler. Normalde benim önüme gelse ben cevap Bursa derim. Ama kitapçıkta Denizli demiş, ifade eksik verilmiş, bilginiz olsun. Eksik olan ifadeyi tekrar söylüyorum. Burada aynı anda harekete başlayıp buraya aynı anda varıyorlar demiyor. Şu ifade de sizi yanıltmasın. L noktasında karşılaşıyorlar ama hocam diyor. Olabilir, şöyle olur. Buradan aynı anda harekete başladı. Diyelim ki Y buraya geldi, oturdu, bir çay içti, sonra beş dakika sonra diğeri geldi. X geldi. Gene karşılaşmış olurlar orada. O yüzden tekrar tekrar diyorum. Soruyu hazırlayan fizikçi arkadaş şöyle hazırlamış. K noktasından aynı anda çıkıyorlar, L noktasına aynı anda varıyorlar. Yani şurada bunları eşit olarak düşünmüş fakat ifade ederken maalesef yazarken eksik ifade etmiştir. Evet, T Y T'mizdeki son sorumuz branşlar ve bunların alt dalları ve bunların inceleme alanları hakkında temel ifadeler. Şimdi buraya baktığımızda bazı şeylerden kısaca kurtulabiliriz. Buna göre önce bir soruyu okuyalım hatta. Böyle bir tablo verilmiş. Buna göre hangi öğrencilerin verdikleri örnek yanlış? Yani alt dalın inceleme alanı olmayan kısım hangisi? Şimdi şöyle bir bakalım öncelikle. Tersten gidelim. Optik fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesinin yapılış mantığı nedir? Koca bir alanı bir yüzey üzerine düşürmek. Otomatikman kullanılan nedir burada? Mercektir. O zaman burada Asuman doğru söylüyor. Şimdi geliyoruz jeotermal santraller. Şimdi termal ısıyla alakalı bir ifade olduğu için o yüzden termodinamiğin, zaten dikkat edin, ikisinin de temeli term ifadesinden geliyor. O yüzden burada Hakan'ın söylediği de doğrudur. Ardından mekanik basit makineler. Mekanik konusunu açık açık işledik. İşte kuvvet, tork, ağırlık merkezi, basit makine şeklinde işledik. Ki bunların ana başlığı alt dal mekanik, ana başlık kinematik, hareket, hareket dinamik enerji de girer işin içine. O halde mekanik basit makineler Basit makineleri kapsayan bir ifadedir. Şimdi geldik şu iki ifadeye. Bunlar biraz yabancısı olduğunuz iki ifade. Ardından burada bakalım. Nükleer fizik, fiber optik kablolar. Fiber optik kablolar dediğimiz nedir? En eski şeyinden alın. Telefon kablolarından tutun, internet kablolarına varıncaya kadar. Bunun nükleerle bir alakası var mıdır derseniz, ana branşım benim, yüksek lisans branşım nükleer fizik. Neyi inceler bu? Radyoaktif maddeleri inceler. Burada fiber optik kablolarla hiçbir uzaktan yakından alakası yoktur. Sungur Bey burada sıkıntı yaşamış. Geldik katı hal fiziğine. Süper iletkenler. Şimdi katı hal fiziği nedir? Katı hal fiziği maddeleri genel inceler. Örneğin bir latis noktası diye bir ifade kullanırız. Şöyle bir ifade. Bu nedir? İşte küp şeklinde bir maddeyi düşünün. Onun her türlü özelliği inceler. Şu köşelere biz latis noktası deriz. Ha, burada tekrar tekrar diyorum. Neyi inceler dedik? Maddeleri genel olarak inceler. Maddelerin yapısı, maddelerin özellikleri ki buraya geldiğimizde iletkenlik de bir maddenin bir özelliği değil midir sonuçta? Ha, bu iletkeni süper anlamında, yani nedir? Çok çok iyi bir iletken olduğunu belirtiyor. Yani maddenin bir özelliğinden bahsediyor. O da katı hal fiziğini kapsayacaktır. Ayşe de doğru söylüyor. Tekrar diyorum, nükleer fiziğin fiber optik kablolarla uzaktan yakından bir alakası yoktur. Neyi kabul edebilirdik? Elektrik, tamam. Elektriklenme, tamam. Hepsi tamam ama nükleer fizik radyoaktif maddelerle uğraştığı için Sungur'un söylediği burada yanlıştır. O halde doğru cevap B şıkkı olacak. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.